Yalnızca içi yıkılmış bir bina gibi duruyorum ayakta. Elimin tersiyle siliyorum dudaklarımdaki izini. Gözlerimden iki damla acı süzülüyor. Zaman içinden nasıl da yaralı çıkarıyor bizi. Sahil sahil, kıyı kıyı, cadde cadde seni topluyorum bu şehirden. Giderken kaçmıyorum sevgili, kaderden kaçılmaz, kadere gidilir ve gitmekten çok dönmek cesarettir. Sonduk, yeniktik, bittik. İçimde hiç düşmeyen bir kan ateşi, kalbimden çıkardım bütün terk edilmişlikleri. Geriye kalabalık bir yalnızlık kaldı sanki. Gözlerim kendi parıltısında unuttu ışığını. Söyle sevgili, hiçbir şeyi olmayandan nasıl çaldın her şeyini? Ey kendi kalbiyle oynayan çocuk, en çok yarım kalmak yorar insanı. Gidişin bile yarım, içimde ağır aksak yürüyen bir ihtiyar gibi. Kalem kelime kusar, aşk içimde kendi kuyusunu kazar. Gece kendini mermi gibi içime saplar. İnsanın ağlarsa kalbi ağlar, gözleri yalan ağlar. Benim yarım gidişli sevgilim, şimdi nasıl başlar geri dönmek dediğin? Bilirim, kavuşmalar yeni bir ayrılığı hızlandırır bazen. Razıydım yine de, uzattım da ellerimi. Senin yüreğin el vermedi. Sen yoksan ben neden vardım, neye yarardım? Şimdi yağmurlar ıslanıyor gözyaşımla. Duruladım kalbimi yalnızlığımla. Sahil sahil, kıyı kıyı, cadde cadde seni topluyorum bu şehirden giderken. Kendimi bekleme yorgunuyken, şimdi aciz kalbim yıkım emrini bekler ve tanığıdır bütün aşkların şairler. Oysa sana kullanılmamış bir ben sunmuştum, yaşama kuruyup ölüme yeşerirken.
Ben ölürken ayağına dolanacak bir şiir yazdım sana. Her kelimesi seni tökezletecek. Şimdi git, git. Gidişi de kalışı gibi yarım sevgili. Yokmuş işte, hayat üstümü vermedi. Hayat üstümü vermedi.